Bu görüşme Miçotakis'i kızdırdı. Yunanistan köşeye sıkıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile Washington'da gerçekleştirdiği zirve Atina'yı panikletti. Yunan basınına göre, görüşmeyle birlikte Türkiye'nin batıdaki etkisi ve bölgesel önemi bir kez daha gözler önüne serildi. To Vima gazetesi, Yunanistan'ın Ankara'nın stratejik hamleleri ve savunma sanayindeki gücü karşısında köşeye sıkıştığını yazdı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan ile Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump arasında Beyaz Saray'da gerçekleşen görüşme Yunanistan'da derin endişelere yol açtı. Beyaz Saray'daki görüşme Yunan'ı panikletti. Yunanistan merkezli To Vima gazetesi, Başkan Erdoğan-Trump görüşmesinin Yunanistan-Türkiye ilişkilerinde son perdeyi işaret ettiğini ve bu gelişmenin Atina'yı olumsuz etkilediğini bildirdi. Haberde, Beyaz Saray'daki görüşmenin ABD-Türkiye ilişkilerinde yeni bir sayfa açtığı ve Batı'nın önceliklerini yeniden düzenlediği bir dönemde, Türkiye'nin coğrafi konumunun sağladığı kritik rol nedeniyle önemli olduğunun altı çizildi. Türkiye Batı için vazgeçilmez. To Vima, Türkiye'nin Batı için vazgeçilmez olduğunu vurgulayarak, Avrupa başkentleri de giderek Türkiye'yi savunma özerkliği ve bölgesel güvenlik tartışmalarında vazgeçilmez görüyor. NATO Genel Sekreteri Mark Rutte, Türk savunma sanayisini övdü. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas'taki fabrikalarının Türk şirketleriyle yakın işbirliği olmadan çalışamayacağını söyledi, ifadelerini kullandı. Ankara'nın etkisi Atina'yı zor durumda bıraktı. Yunan gazeteye göre Atina stratejik bir ikilemin içinde. Haberde, Yunanistan Ankara'nın batıya yönelme yolunu engellemeye çalışırken, tam kriz riskini yeniden alevlendirmeden ne kadar ileri gidebilir ifadeleri kullanıldı. To Vima, Atina'nın Yunan lobisi üzerinden Ankara'yı F-35 programının dışında tutmaya uğraştığını, ancak dengenin kırılgan olduğunu belirtti. Ya Türkiye'nin yükselişine uyum sağlayacak ya da. Habere göre, Ankara'nın Washington ve Brüksel'de yeniden etki kazanmasıyla Atina yakında zor bir tercihle karşılaşabilir. To Vima, Yunanistan'ın ya Türkiye'nin yeniden yükselişine uyum sağlayacağını ya da açık çatışma dönemine dönüş riskini göze almak zorunda kalacağını bildirdi.